Ticaret yapıyorsak karşılaştığımız birçok konunun en başında gelen zorlu müşteri. Yani gerçekten bazı müşteriler bizi çileden çıkarır. O kadar problemli olurlar ki her konuda kaprislerini, evde diyelim ki kocasına kızmıştır kadın. Bütün hırsını bizden çıkarmak için bütün mücadelesini verir. Veya işte anne çocuğuna kızmıştır. Çocuğuna motivasyonda bir problem olmuştur. Çocuğuna bir şey söyleyememiştir. Ama gelmiştir oradaki satıcıdan, kasiyerden bütün hıncını çıkarmak ister. Bu gibi durumlarla karşı karşıya kaldığımız zaman arkadaşlar bu işin çözümü nedir? Sabırlı olacağız. Sakin olacağız, alttan alacağız. Nihayetinde müşteri günün sonunda kraldır. Ne derse desin müşteri haklıdır. O nedenle, çünkü biz ona da tepki vermeye başladığımız zaman iş çığırından çıkar. Bu nedenle bizim kontrolde olmamız lazım. Alttan almamız lazım, motivasyon içerikli olmamız lazım. Hayatımızın boyutunda her zaman restoranlarda da bunu görürüz, süpermarketlerde de görürüz. Hizmet sahası olan her yerde en büyük yaşadığımız problemlerin başında problemli, sıkıntılı, stresli, kaprisi çok yüksek olan müşterilerle karşı karşıya kalırız. Uçakta da bunu görürüz. Yani hosteslere maalesef iyi davranmayan yolcular olur. Yani sanki uçağa o bileti alırken o uçağın sahibi oymuş gibi. Veya süpermarkette alışveriş yaparken o marketin tamamen her şeyi onun emrindeymiş gibi hareket eden insanlar görürüz. Veya restoranda gelip oturup bir stekan çay içeceği zaman veya bir yemek yiyeceği zaman orayı kendine mekan addetmiş gibi benim hizmetkarımsınız, ben de buranın kralıyım veya prensesiyim veya kraliçesiyim gibi davranan müşterilerle karşı karşıya kalırız. Burada tebessüm edeceğiz, sabırlı ve sakin olacağız. Onun gazına bizim gelmememizi sağlayacağız. Tartışmayacağız. Tartışırsak bir yere varamayız arkadaşlar. O ne kadar bizim üzerimize gelirse gelsin tartışma boyutuna gitmeyeceğiz. Burada aslında bu kadar stresli, bu kadar problemli müşterilerle karşı karşıya kaldığınız zaman altın kural nedir? Haklı olmak değil, mutlu olmak. Yani siz haklısınız, müşteriye haklı olduğunuzu ifade edemiyorsunuz ve mutsuz olma o ihtimaliniz var. Onun için müşteri haksız olacak ama siz mutlu olacaksınız. Adamın bir tanesi geliyor süpermarketten alışveriş yaparken diyor ki bana diyor bir tane kivi verir misiniz diyor müşteriye. Evet diyor, buyurun diyor ama ben diyor bunun yarısını almak istiyorum. Efendim diyor kivinin yarısını biz satmıyoruz. Yok diyor ben kivinin yarısını istiyorum. Müdürünüz kimse onunla konuşun.
Adam bakıyor zorlu müşteri, çetin müşteri, problemli müşteri. Ondan sonra müşteri çıkıyor işte müdürün odasına gidiyor, kapıyı tıklıyor. Diyor efendim ya olacak iş mi diyor ya, bir tane müşteri geldi. Valla salak mıdır nedir diyor, bir tane kötü bir müşteri var diyor. Kivinin ile yarısını almak istiyor. Bakıyor ki arkasından müşteri gelmiş müdürün odasına. Efendim diyor bu, bu beyefendi de, bu güzel iyi beyefendi de diğer yarısını almak istiyor. Olabilir mi ki ben kivinin yarısını kötü müşteriye verirken bu yarısını da bu iyi müşteriye versem olur mu diyor. Bu nedir? Tamamen bir çözüm sanatıdır. Onun için siz müşterilerinizi mutlaka mutlu etmeye çalışın. Günün sonunda o sizin müşteriniz. Müşteri her zaman haklıdır prensibinden yola çıkın. Ve sakin ve stressiz olmaya gayret gösterin. Müşteriyle ilgili iletişiminizi düzgün kurun. Keyfinizi de bozmayın. Günün sonunda gelebilir, stresinizi sizden çıkarabilir. Haklı olmayı seçin. Haklı olduğunuz halde bakın mutlu olamıyorsanız haklı olmayı bırakın, mutlu olmayı seçin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kalın sağlıcakla.